İş yeri kapatılırken benim arkadaşımın eşi de belki herhangi bir yerde çalışıyordu. İş yerinin pandemiden dolayı kapanmasından ötürü işsiz kaldı. Fakat benim liderim, benim arkadaşım pandemi sürecince evine ekmek gelmezken benim arkadaşım çalışarak evinin geçimini sağladı. Ersağ ailesinde ben iş kadınıyım diyen arkadaşlarım evini aldı, arabasını aldı, çocuğunu en iyi okullarda okutmak için mücadele etti. İşte Ersağ bu sevgili arkadaşlarım. Ve bu düşüncemizden, bu amacımızdan asla ve katiyen ödün vermeden daha ileriye gidebilmek için neler yapacağımızın projesini biz iki bin yirmi bir yılı başlamadan bunları yaptık. Fakat iki bin yirmi bir yılındaki yapacağımız projeye geçmeden önce biz şunları yaptık. iki bin yirmi yılında neler yaptık? iki bin yirmi yılı bizim yirmi Denizli'mizin plakası olduğu için yirmi yirmiye biz çok heveslendik. Çok hayallerimiz vardı. Ancak bunların hiçbirisinden geri adım atmadık sevgili arkadaşlar. iki bin yirmi yılı tüm dünya için, tüm insanlık için inanın tarihe geçebilecek bir yıl oldu. Tüm dünyada pandemi sürecinde ekonomiler zarar gördü. Birçok can kaybı oldu. Birçok insanın gerçekten psikolojisi etkilenecek duruma geldi. Fakat biz